Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir yıldızname videosu hazırladım. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyeti niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına, duru görü hislerim ve öngörülerimle siz yıldızname severleri bakalım neler bekliyor. Öncelikle yorum yapan, beğeni atan, kanala abone olan herkese ayrı ayrı selamlarımı iletiyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Aramıza yeni katılan izleyenlerimiz var. Canlı yayınlardan özellikle görüyorum. Şunu da belirtmek istiyorum siz değerli izleyenlerim. Şu an beni belki tesadüfen bu videoma denk gelen izleyenim. Şu an bu kız ne diyor? Neyden bahsediyor? Almış önüne Farsça yazılı bir kitap. Acaba Kur'an-ı Kerim mi? Nedir bu? Ne anlatmak istiyor diye merak ediyorsa elimizdeki kitabımız Yıldızname arkadaşlar. Duru görü hissiyatım ve öngörülerimle buradan yola çıkarak bulduğumuz kelimelere, rakamlara, öngörüm ve hissiyatımı katarak sizlere yorumlar yapıyorum. Bu yorumların içerisinde aşk olabilir, iş olabilir, para olabilir, sağlık olabilir. Kelime ile neyi bağdaştırıyorsam arkadaşlar, yolsa yolla bağlantılı, sevgi ise sevgiyle bağlantılı, muhabbetse muhabbetle bağlantılı, ayrılıksa ayrılıkla bağlantılı cümleleri kuruyorum. Burada size hitap eden, uyumlandığınız, anlamlandırdığınız, kafanızdaki sorulara cevaplandırdığınız her bir cümlesini alıp kabul edebilirsiniz. Size uymuyorsa, hitap etmiyorsa çarpıya basıp kanaldan uzaklaşabilirsiniz ya da evrene iade ediyorum da diyebilirsiniz. Ama şunu belirtmek istiyorum ki belki ilk dinlemenizdir, belki ikidir, belki üçtür ama daimi bir şekilde dinlerseniz benim sizlere neler anlatmak, ifade etmek istediğimi zamanla anlayacaksınız. İzmir'den hepinize kucak dolusu selamlarımı, saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Kesinlikle şirk koşmuyorum. Gaybı Rabbimden başka da kimse bilmez. Duru görü hislerim ve öngörülerimle yorum yapıyorum. Müneccim de değilim. Kimseyi de zorla tutmuyorum. Eğer sana hitap etmiyorsa çarpıya basıp uzaklaşabilirsin arkadaşım. Şimdi siz değerli izleyenlerim, niyetiniz niyetim olsun, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en güzel hayrına olsun, şifasına olsun. Şimdi siz değerli izleyenlerim, hanenizle alakalı bir sıkıntınız, bir probleminiz var. Hanenizde başa çıkamadığınız sorunlar olmuş. Böyle biraz ayaklar baş, başlar ayak olmuş. Evladınıza, eşinize, eş ve dostunuza, akrabanıza, hısmınıza böyle aranızda ufak ufak pürüzler olmuş. Bu belki sevgiyle alakalı, muhabbetle alakalı, parayla alakalı, hakla alakalı, hukukla alakalı.
Bir düzen bozulma durumu olmuş. Düzeni bozan taraf karşı olmuş. Yani karşı tarafta evladınız, eşiniz, aile bireyleri olabilir. Ama bunu bu aşamaya getiren 3 kişi olmuş arkadaşlar. Kesinlikle ilerlemenizi, kesinlikle mükemmel bir yere gelmenizi, evladınızdaki göz aydınlığı, parlaklığı, başarıyı kesinlikle ama kesinlikle çekemeyen 3 kişi gözüküyor burada. 3 tane bayan, yanında da bir tane eril destekçisi var arkadaşlar. Sürekli hanenizle, hane bireylerinizle uğraşıyor. Ayrılsın, gitsin, evi görmesin, işte annesini babasını dinlemeyen bir evlat olsun, hayırsız bir evlat olsun, hayırsız bir damat, hayırsız bir gelin olsun diye böyle hedef almışlar sizi. Oturuyorlar siz, kalkıyorlar siz. Sizinle alakalı her ne konu varsa çekemiyorlar arkadaşlar. Taşın üzerine taş koysanız bile ya nasıl bu taşı koydu, nereden getirdi, nasıl getirdi diye böyle art niyet ararken sizin nasıl çabaladığınızı, tırnaklarınızı kazıyarak bir yere geldiğinizi, emek verdiğinizi, cefa çektiğinizi bilmiyorlar. Çünkü onlar hep sizi böyle ne yaparsanız yapın onların akı ak ama size gelince sizin akınız onların gözünde kara. O yüzden Yıldızname diyor ki sakinde kalsın. Yakın zaman içerisinde çok güzel yeni bir sayfa hayatında açacak. Bu hayatında açacağı sayfada aşk, iş, sağlık, para, onda şu an ne eksikse, ne sorun yaratıyorsa o sorunlar teker teker çözülecek, önüne serilecek ama ona o sıkıntı çıkaranlar Rabbim öyle bir dert, öyle bir keder, öyle bir problem verecek ki kendi dertleriyle uğraşmaktan artık gözleri sizleri görmeyecek. Sizden neyi aldılarsa size kat kat geri dönecek. Nasıl geri dönecek? Çalışmanızda, gayretinizle, emeğinizle böyle bir şeyler vesile olacak, sizlere geri dönecek. Siz hep iyi niyetinizin suistimal edilmesinden şikayetçi olmuşsunuz. Ya ben onlara ne yaptım ki? İyi günlerinde yanındaydım, kötü günlerinde yanındaydım. Her şekilde destek olmaya çalıştım. Ama onlar benim ne iyi günümde ne kötü günümde yanımda olmadılar demişsiniz. Bu yüzden el açmışsınız, öyle bir ah etmişsiniz ki ahınız beşli bir vakitte tutmuş arkadaşlar. Amin olsun dediğiniz duanız kabul olmuş arkadaşlar. Bunu böyle bir topluluk içerisinde duyacak. Ya Rabbim çok şükür ettiğim dualarımı kabul ettin diyeceksiniz. Dualarınızı yaşayacaksınız resmen. Mucizelerinizi yaşayacaksınız. Ve şunu belirtmek istiyorum ki kalbiniz, yüreğiniz çok güzel. Belki biraz böyle dilinizi ısırmayıp keskin sözler söylemiş olabilirsiniz. Dilinizin ucuna geleni ağzınızda tutmayıp karşı tarafa aktarmış olabilirsiniz. Belki sivri diliniz sizi biraz Bu konularda zora sokmuş olabilir ama siz her zaman doğru olanı yapmışsınız. Göze göz, dişe diş, ama hiçbir zaman saygısızlık etmemişsiniz. Saygıdan ödün vermemişsiniz ama karşı taraf kükremiş, kükremiş, pençelerini çıkarmış, ensenize takmış ama öyle bir kurtulacaksınız ki bu süreçten. Siz bile ya ben bu sıkıntıdan nasıl kurtuldum, bu süreçten nasıl aydınlığa çıktım diyeceksiniz. Hayırlı bir haberiniz var, hayırlı bir sürece girmişsiniz ve bir yolunuz var. Bu yolla beraber geleniniz de var arkadaşlar. Özellikle 9 Kasım'la 15 Kasım arası hayırlı süreçlere imza atacaksınız arkadaşlar. Güzel temiz kalabalıklar, buluşmalar, görüşmeler, toplu anılar, hepsi böyle teker teker planlamışsınız, hazırlamışsınız. Hepsinin böyle öngörüsünü yapmışsınız. Özellikle siz değerli izleyenlerim 9 ile 15'i arası güzel, sakinde kalacağınız, hareketli ama güzel bir süreçlere imza atacağınız zamanı ifade etmek isterim arkadaşlar. Haneye giren eşyalar var ama bununla beraber böyle hesapsız harcamalarla bağlantılı ödemeler de özellikle sizi bu 11. ay ile 12. ay arası sıkıştıracak olarak gözüküyor. Bir terfi durumu var arkadaşlar ama bu terfi de böyle 12. ayın 15'inden sonra daha çok böyle ifade edilecek, daha çok bekletilecek. Ama böyle aldığınız parayla alakalı ufak ufak değişiklikler olabilir. Ya bir terfiden kaynaklı ek gelir olabilir, maaş artışı olabilir. Ama özellikle 2026 yılının böyle 15'inden sonra da, ocağın 15'inden sonra da bazı konularda değişiklik yapmış olduğunuzu yıldızname belirtiyor. Yani yeni kararlar alacaksınız. Artık diyeceksiniz ki yaşadığım sıkıntıları, bana problem yaratanları, canımı sıkanları arkama aldım, geride bıraktım. Ben artık 2026 yılında sıkıntılarla değil de beni rahata erdiren, huzurlu bir şekilde, huzurlu bir sürece sokacak olan kişilerle yoluma devam etmek istiyorum diyeceksiniz. Yolunuz açık ama özellikle haneniz konusunda ehli bir kişiden destek almanız gerekiyor. Hanenizi böyle bir dört tarafını kuşatmışlar. Kötü enerjiye denk geldiyseniz, özellikle müstakil evde oturan izleyenlerim, bahçe duvarı olan izleyenlerim, eğer bahçenizde yaprak dökmeyen bir ağaç varsa yaprak dökmeyen ağacınıza yapılmış bir işlem olarak gözüküyor. Bir bakın derim. Eğer bu işlemi de bulursanız İşte Hanzade ben böyle bir işlemi buldum ama etrafımda da ehli bir kişi yok. Nasıl yol almalıyım? Nasıl bu kötü enerjiden kurtulmalıyım diyorsanız 3 cumaya yaymalısınız arkadaşlar. Felak, Nas, Ayetel Kürsi 41 olabilir, 21 olabilir ama 7 olarak olmasın arkadaşlar. Kendinizi nazardan korumak için 7'şer tane okuyabilirsiniz ama böyle kötü enerjilerde ne kadar çok 7, 21, 31, 41, 51 yani böyle tekli sayılarda bırakarak fazla bir şekilde okursanız, işleme sokarsanız daha çok şifalanırsınız. Hanzade işte YouTube'dan açıp okutsam suya o su bana işler mi diyorsanız o da olur arkadaşlar ama sizler okursanız bedeninizi de bu şekilde arındırmış olursunuz. 41 Felak, Nas, Ayetel Kürsi'yi siz değerli izleyenlerim sirkeli suyla ve kaya tuzuyla beraber o bulunan alanı arındırabilirsiniz. Hanenizde temizlik yapabilirsiniz. Bu kötü enerji o suyun içine koyup eğer deniz varsa denize, dere varsa dereye, bunların hiçbiri yoksa arkadaşlar dört yol ağzına bu suyu, bu kötü enerjiyi döküp uzaklaştırabilirsiniz. Bunu da sorduğunuz için sizlere belirtiyorum. Şimdi burada ufak bir kız çocuğu var. Hayallerine kocaman sarılmış, konuşamadım bu arada, çok affedersiniz. Kocaman sarılmış bir tane kız çocuğu var. Belki bu siz de olabilirsiniz. Sizin geçmişinizde yaşadığınız hayal kırıklığı yaratılan özellikle 8 olabilir, 9 yaş olabilir. Bu arada yaşadığınız bir kötü anınız var. Hep o kötü anınızla yüzleşiyorsunuz, yüzleşmekten korkuyorsunuz, sessizde kalıyorsunuz. Belki hiç kimseye söyleyemediniz. Belki o bir köşenizde böyle size etki olarak kaldı. Yatarken, kalkarken, kendinizi zor süreçlerden geçtiğinizde gözünüze önüne gelen o sahnede yaşadığınız haksızlık, yaşadığınız şiddet, yaşadığınız o abluka her neyse siz değerli izleyenlerim, ondan vedalaşmanız gerekiyor. Hanzade benim böyle bir sıkıntım olmadı, olduysa da hatırlamıyorum diyorsanız kendi soy bağınıza teşekkür ederek uzaklaşabilirsiniz. Ki eğer evladınız varsa evladınızla yakın iletişimde olup bu konunun üzerine durmalısınız. İleriki sıkıntıları doğurmaması adına. Yıldızname diyor ki kalbinin güzelliği o kadar net ki aslında kalbinin, yüreğinin güzelliği o kişinin diline yansımış ama o kişinin karşısına da nedense hep böyle ağır sınavlar çıkmış. Ağır sınavlar vereceği kişilerle savaşmış.
Bunların arasında beni şu an kim dinliyorsa, kim izliyorsa sizler de varsınız. İyi niyetinizden ilişkinizde problem yaşıyorsunuz. İyi niyetinizden eş, dost, arkadaş, akran zorbalığı yaşıyorsunuz. İyi niyetinizden dolayı iş yerinizde, işlerinizde böyle hep bir problemler, hep bir eksiklikler, hep bir sınav, hep bir hareketli süreç, hep böyle bir hak yeme, hakkını savunma moduna siz düşürülmüşsünüz. Artık kendinize yeni bir sayfa açmanız gerektiği konusunda yıldıznamemiz bizi uyarıyor. Diyor ki kendine yeni sayfa aç. Bu yeni sayfada aşk olabilir, iş olabilir, evlat olabilir, anne baba kardeş olabilir. Şu an kiminle ne konuda sınanıyorsan yeni sayfa aç. Evlatsa evlat bir yere kadar, eşse eş bir yere kadar, sevgili ise sevgili bir yere kadar. İşle alakalı problemin varsa yöneticinle konuşup bu olayları bir netliğe kavuşturman gerekiyor. Olmuyorsa zorlamayacaksın. Artık zorlamaları sen değil karşı tarafın senin için yapması gerektiğini yıldıznamemiz belirtiyor. Diyor ki çok çaba vermiş zaten bu. Çok çabalamış. İyi niyeti suistimal edilmiş, psikolojisi bozulmuş, hakkı yenilmiş, gözyaşını dökmüş, konuşamadım bir türlü. Ama nedense bir türlü hakkı olanı alamamış. Bu kişi iyi olmayı hak ediyor. İyi bir eş, iyi bir anne, iyi bir baba, iyi bir arkadaş, iyi bir yoldaş, iyi bir mesai arkadaşı, iyi bir yönetici olmak varken siz hep böyle zoru üzerinize bırakmışlar. Omuzlarınız artık ezilmiş bu yükler altında. Bunlardan artık arınmanız gerektiğini yıldıznamemiz söylüyor. Yakın zaman içerisinde yepyeni bir siz olacaksınız. Bu iş olabilir, ilişki olabilir, evlat olabilir. Evladınızsa size resti çektiyse, o bir çektiyse siz 10 çekeceksiniz ki haddini bilecek. Eşinizse boşanmak mı istiyor? Boşansın. Zaten bazı şeylerin olmaması aslında onların sizi kendi kalıbına sokamamasıyla bağlantılı. Siz aslında o kişilerin rengini almışsınız, o kişilerin şeklini almışsınız, o kişilerin kültürlerini almışsınız, o kişinin telinden çalmışsınız ama onlar daha fazlasını istemiş. Siz bir yapmışken onlar daha fazlasını istemiş. Siz bin yapmışken onlar daha daha fazlasını istemiş. Artık onları gereksiz yere şımartmayı, önemsemeyi, egolarının tatmin etmesine izin vermeyin lütfen. Sizden bir tane daha yok. Sizden bir tane daha yok. Şu an beni dinleyen izleyenim o kadar kıymetlisin ki kalbin, yüreğin bunların hiçbirini hak etmiyor. Sen daha iyisine layıksın.
Evladınla alakalı problemler yaşıyorsan, sana küsse, sana gelmiyorsa, evladını sana göstermiyorsa, gelininle aranda sorun varsa, damadınla aran sorun varsa bunların asıl sebebi evladınla bağlantılı olarak gözüküyor. Yani gelinine kızma, damadına kızma, torununa kızma. Sen aslında çubanın başındaki durumu çözemiyorsun ki kusurları lütfen başkalarının omzuna atma. Onlar da birer anne, baba evladı. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Burada sorunlu, problemli, senin iyi niyetini ona karşı ne kadar tevazu göstereceğini o çok iyi biliyor. O o kadar cin fikirli, o kadar uyanık ki neye göre nabza şerbet boşaltacağını fazlasıyla biliyor. Seninle konuşmuyorsa, sana mesafe koyduysa, o sana bir mesafe koyduysa sen ona beş mesafe koy. Eşinle alakalı problemler gözüküyor burada. Hatta böyle bir sarsıntılı boşanma aşamasına da gelmiş olabilirsin. Aman canım, gülüm, balım, yuvam yıkılmasın, evladım açıkta kalır, ben açıkta kalırım diye lütfen ama lütfen kendini onun o himayesine sokma. O bunu fazlasıyla biliyor. O bunu fazlasıyla kullanıyor. Şu an beni kim izliyorsa iş yerinde olabilir, ilişkisinde olabilir, komşuluk ilişkisinde olabilir. Sizi çok iyi yönetebiliyorlar. Siz onların sizi yönetmelerine izin vermişsiniz. Egolarını tatmin etmelerine izin vermişsiniz. Aslında bu kişiler kayde değer alınsa hiçbir şekilde ederleri yok. Ama siz at gözlüğünü takmışsınız. Kocam da kocam, karım da karım, evladım da evladım, patronum da patronum deyip böyle bir pohpohlama sürecinden geçmişsiniz. Şimdi diyebilirsin, hayır Hanzade yalnızsın. İşte ben eşimi pohpohlamıyorum, evladımı pohpohlamıyorum, iş yerinde pohpohlamıyorum. Ben işte resti de çekebiliyorum diyorsunuz. Bazı şeyler için de geç kalmışsınız. Onlar bu yüzü almış sizden, sizin onları kıramayacağınızı, üzemeyeceğinizi, hayır diyemeyeceğinizi bildikleri için size bu süreçte bu ağırlığını koyuyorlar arkadaşlar. Bu yüzden de siz değerli izleyenlerim kendinizden taviz vermemeniz konusunda yıldıznamemiz bizi uyarıyor. Yargılanmak, yargılamak değil. Bunu da istemiyorsunuz ama bir yerde de böyle siz de iyi olmak istiyorsunuz. Siz de değer görmek istiyorsunuz. Hakkınız olanı almak istiyorsunuz. Uzun süredir uğraştığınız hak, hukuk konusunda, miras konusunda, tazminat konusunda beklentileriniz var. Niye bu aşamadasınız? Sizin olan zaten size gelecek. Niye buna engel koyuyorlar? Demek ki sizinle ilgili bir çekememezlikleri var. Önüne engel koyuyorlar ama 8'li bir süreçte hakkınız olanı alacaksınız. Söke söke alacaksınız. Hakkınız olan size gelecek arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle Ölüm haricinde çözemeyeceğiniz konular için kendinizi heder etmeyin, üzmeyin. Burada üzülmüş, kendini heder etmiş kişilerin enerjisini hissediyorum. Dik dur, kafanı sakın eğme, gözyaşlarını akıtma. Senin için aydınlık süreçler yakındır arkadaşlar. 8'li bir tarih var. 8 kolay kolay çıkmaz arkadaşlar. Ama ben 8'e isabet ettirdiğim zaman yorumları ki biliyorum yaşanmışlıklar, denenmişliklerden kaynaklı 44 yaşındayım arkadaşlar. İşte şimdi belki sesim size toy gelebilir. Normal telefon kamerasından çekiyorum. Hiçbir mikrofon yok. Hiçbir sesi stabilize eden bir süreç, bir ambiyans da yok. Direkt birebir sizinle normal telefonda konuşuyormuş havasında çekiyorum. Yani bu samimiyete güvenin. Asla ama asla kendinizden bugünkü enerjimiz ödün vermeyin diyor. Giden gitsin, sizi üzenler de üzülecek, sizi ağlatanlar da ağlayacak. Ama şunu belirtmek istiyorum ki hakkınız olanı alacaksınız. Bu hak, hukuk, adalet her nerede böyle beklentiniz varsa size gelecek arkadaşlar. Sizden kaçan olmuş, kaça kaça gitmiş ama sürüne sürüne de gelecek, af dileyecek, özür dileyecek, ben ettim sen etme diyecek. Çünkü sendeki tepki değişince, sendeki aura değişince, sendeki duruş değişince bu birden ne oldu ya diyecek. Bu benimdi diyecek. Elimden kayıp gidiyor diyecek. Ben bunu bırakmamalıyım. Çünkü benim nazımı, kahrımı, benim bu egolu tavrımı ben bundan başka kimse çekemez diyecek. Haber gönderecek. İster istemez böyle sanal ortamdan yanlışlıkla mesaj atabilir, arayabilir. Tesadüfen böyle önünüze çıkabilir. Bunların hiçbiri arkadaşlar plansız değil. Her şey planlı bir şekilde uygulayacak. Çünkü burada bir tilki enerjisi var. Videonun başlarında da belirttim. Karşınızdaki rakibiniz evlat, eş, dost, akraba, mesai arkadaşı, her kimse rakip olarak gördüğünüz, canınızı sıkan, sizi üzen, moralinizi bozan tilki enerjisi var. Çok şanslı. Sizin gibi biri onun hayatında çok şanslı. Belki siz onun annesisiniz, babasısınız, eşisiniz, evladısınız ya da çalışanısınız, akrabasısınız. Sizin gibi bir karakter onun hayatında olması demek onun en büyük şansı. Aslında o bu hayatta en büyük şansını sizden yana kullanmış farkında olmadan, ama en çok sizi üzerek, ağlatarak kendi önündeki o giden güzel şansını tıkamış arkadaşlar. Bir yol düşünün, yolunuzun önüne taşları doldurduğunuzu düşünün.
Sizi ağlattıkça hep bir sıkıntı yaratmış Rabbim. Size huzursuzluk verince hep bir sıkıntı yaşamış. Sizi üzdükçe hep böyle bir katı çıkmış ondan. O ne kadar yansıtmasa da, size ne kadar belli etmese de aslında o sizsiz bir hiç. Yani bu eşiniz olabilir, evladınız olabilir, mesai arkadaşınız olabilir. Kim yerinize gelirse gelsin sizin şekilde çalışmayacak, ona o performansı vermeyecek. Ya da evladınızla alakalı da olabilir. Ne yaparsa yapsın elindeki anahtarın açtığı her kapı yolu olarak size çıkacak. Bu yüzden kalbinizi ferah tutun. Bugünün enerjisi çok güzel arkadaşlar. Onu böyle çok fazla konuşarak, irdeleyerek o enerjiyi dağıtmayalım. Lütfen ama lütfen beni buraya kadar izleyen, bana buraya kadar eşlik eden siz değerli izleyenlerim, bugünün enerjisini aldım, kabul ettim deyip hazırda 8 rakamıyla enerjimizi tamamlayalım. 4 tane 8 yazarak bu videonun altındaki yorumlar kısmında mühürleyin arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize de çok iyi bakın. Canlı yayınımız yok. Bugün sadece bu video gelecek arkadaşlar. Bunu da ayrıca belirteyim. Hoşça kalın.